Merhaba arkadaşlar, Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Yapı Kredi mobil bankacılık üzerinden altın hesabının nasıl açılacağını göreceğiz.
Get strong.
Öncelikle arkadaşlar Yapı Kredi mobil uygulamasına girelim. Buradan şifremizi girdik. Ardından sol üst taraftaki 3 çizgiye tıklayın. Ardından buradan hesaplarım seçeneği var. Buraya tıklayın. Biraz aşağıya inin. Vadeli mevduat açılışı değil de vadesiz hesap açılışı seçeneğine basın arkadaşlar. Buradan para birimi seçin. Başlığı altında altın hesabını seçin. Buraya bir hesap adı verin. Mesela benimki altın hesabı olsun. Ardından devam deyin arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar sözleşme bilgilerini kabul edin. Buradan sözleşme bilgilerini tamam deyin. Ardından devam dediğinizde arkadaşlar vadesiz bir şekilde altın hesabınızı açmış olacaksınız. Evet, tabii bir de bu altın hesap sözleşmesini de okumanız lazım. Bunu da arkadaşlar devam deyin. Ardından arkadaşlar buradan e-posta bilgilerinizi de girmeniz lazım. Ardından devam deyin arkadaşlar. Devam dedikten sonra onay dediğiniz anda artık vadesiz hesap açılışınız, altın hesabınız açılmış olacak arkadaşlar. Evet, benim bu konu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi ve Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.
Get strong.